Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Lina ile pasta yapıyoruz. Çünkü okula gidemedi hasta olduğu için. Değil mi Lina?
Evet. Dizmeye başlayalım.
Evet. Devam et. Bunu da yanaştıralım.
Ah. <laughs>
Bir tane daha.
Anne dök.
Ablanla baban gelmeden bunu bitirelim. Sonra dolaba atalım. Babana sürpriz yapalım.
Babamın doğum günü mü?
Hayır. Sürpriz yapalım, olur mu?
Olur.
Yani bunu sen yaptın.
Evet, şimdi koymaya başlıyorum.
Evet.
Ben bu sefer şöyle koymak istiyorum.
Hayır, olmuyor öyle. Yan koyalım hep.
Evet. Oy.
Olsun. Koyabilirsin onu öyle. Şöyle yapalım.
<laughs>
Al oradan. Aferin sana. Çabuk yapalım. Yoksa soğuyacak. Tamam mı?
Tamam. Yoksa soğuyacak değil mi?
Evet. Biraz da sen yapmak ister misin? Ben böyle dökeyim şuraya.
Evet. Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Ama ben kendim dökebilir miyim?
Hadi bunu böyle yaydır.
Tamam.
Hadi bakalım. Evet. Diğer taraflara da. Evet, orayı kapat. Hadi birazcık yardım edeyim mi sana? Şöyle.
Tamam.
Tamam mı?
Hı hı.
Lina, heyecanlı mısın? Babana sürpriz.
Evet, çok heyecanlıyım.
Biraz, çok az daha sürelim. Aferin sana. Çok güzel yaptın. Bence bu yeterli. Tamam mı?
Tamam.
Buna bir süsleme yaparız şimdi. Şurasını kapatalım. Evet, Lina'nın elinden tatlı.
Evet.
Nasıl? Güzel oldu mu?
Çok güzel olmuş mu sence?
Bence çok güzel oldu. Sence güzel oldu mu?
Bence sence güzel oldu.
Evet, Lina Şef bugün tatlımızı yaptık.
Görüşürüz arkadaşlar.
Linoş, ne yaptın sen?
Ne yaptın kız?
Nasıl olmuş anne?
Çok güzel olmuş Lina.
Süsledim.
Bayıldım.
Babam gelince çok sevinecek.
Evet anneciğim, baban gelince onu çok mutlu bir şekilde yiyecek anneciğim.
Evet. Evet arkadaşlar, sence nasıl olmuş? Beni beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.